Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Doğtaş Exclusive mağazalarındayız. Viyana'mızın on altıncı bölgesinde Habergasse elli altı numaradayız. Yanımızda Serkan Elmacı var. Serkan Bey, çok rahat bir koltuğun üzerindeyiz. Geçtiğimiz hafta benim de hemşerilerim, akrabalarım Yalçın ailesine bu koltuktan vermiştik. Bu hafta bu koltuğu tanıyacağız herhalde.
Evet, bu koltuğu bu hafta tanıtalım dedik. Malum iki bin on dört sezonunun yeni ürünlerini biz mağazamızda sergilemeye başladık. E, bu koltuk da gerçekten yeni renkleriyle, böyle cıvıl cıvıl renkleriyle çok fazla revaçta olan, müşterilerimiz tarafından çok beğenilen ürünlerimizden bir tanesi. Malum Avusturya şartlarında bizim ürünlerimiz hem güzel olmalı hem de fonksiyonel olmalı. Bu koltuk takımı ile birlikte hem sandık hem de yatak fonksiyonunu aynı anda sunabiliyoruz müşterilerimize. Özellikle yatak fonksiyonunda koltuğu ileri geri çekmeden yatak fonksiyonu açılabilmesi çok büyük e, pratiklik sağlıyor. Oturma minderlerimizin kılıflı olması, yıkanabiliyor olması gerçekten çok fazla. Tabii renk alternatifi olarak artık çok fazla alternatifimiz var. E, gördüğünüz gibi yeni tarz sandık uygulamaları var bu ürünlerde. Leğenlerimiz çıkıyor. Bu leğenler çıkartılıyor. Temizliği çok kolay yapılabilir. E, alt ürünün alt temizliği yapılabilir. E, ayakları oldukça yüksek. iki bin on dördün gerçekten kaliteli, güzel, renkli e, ürünlerinden bir tanesini bu hafta tanıtalım istedik.
Yine yemek odası takımı var. Artı televizyon ünitesi, güzel bir takımımız var. Teknoloji harikası bir şey.
Burada dediğiniz gibi hem bu ışık fonksiyonlarını hem de kaliteli gerçek ağaç dediğimiz ve kısmen de M D F olan yüzeyleriyle gerçekten çok kaliteli bir seri bu. Bunlarda dokunmatik ışıkları var ön plana çıkan. Ön yüzlerde bu ceviz gözüken renkler tamamen ahşap ürünler. Kalitenin gerçekten çok yüksek anlamda kullanıldığı, yüksekte tutulduğu ürünlerden bir tanesi. Ee, özellikle duvar ünitesiyle, işte konsoluyla ve farklı aynası aynasıyla diyelim ve açılabilir, büyütülebilir yemek masasıyla bu hafta yine bu yemek odası takımını iki bin on dördün yeni modellerinden tanıtalım istedik. E, mağazamızın genelinde biz şu anda hazırlığımızı yapmış durumdayız. Yeni sezon için e, bütün ürünlerimizi neredeyse yenilemiş durumdayız. Biz istiyoruz ki müşterilerimiz üç aşamada kazansınlar. Birincisi doğru olan e, kaliteli ürünü yine çok uygun fiyatlara alsınlar. E, aldıkları ürünleri çok uzun süreler kullansınlar. Ürünlerini artık sıkıldıkları için değiştirsinler. Kalite problemi yaşamadık, yaşadıkları için değiştirmesinler. Ve en önemlisi satıştan sonra çok doğru bir servis alsınlar. Bunu amaçladığımız için e, ürünlerimizin hepsinde bu e, kalite e, e, tarafına çok dikkat ediyoruz. E, servisimize dikkat etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla müşteri memnuniyetimizin gerçekten e, her geçen gün arttığını fark ediyoruz. İnşallah daha güzel çıtayı yükseltme e, çabası içerisindeyiz inşallah.
Sevgili izleyicilerimiz, her hafta söylüyorum, mağazalarımıza gelip gördüğünüz zaman zaten Doğtaş Exclusive mağazalarının diğer mağazalarından ne kadar ayrı ve farklı olduğunu göreceksiniz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.